Evet, merhaba değerli kardeşlerim, değerli sayfa arkadaşlarım. Bu akşam sizlere sekiz Mart Dünya Kadınları Dayanışma Günü dolayısıyla yazmış olduğum bir şiiri paylaşmak istiyorum. Değerli dostlarım, kadınlar bizim için gerçekten çok değerlidir. Toplumdaki yerleri tartışılmaz. Evet, bizleri büyütüp yetiştiren, bugünlere getiren de bir kadındır. Onun için bu vesileyle tüm dünya kadınlarının sekiz Mart Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepsini buradan selamlıyorum, saygılar gönderiyorum. Evet değerli dostlarım, eli öpülesi kadınlarımız, gönül bahçesinin gülleri gibi, meyveli ağacın dalları gibi, yüksek yaylaların balları gibi, eli öpülesi kadınlarımız. Yavruya can verip doğuransınız, ana şefkatiyle yoğuransınız, kızınca sevgiyle bağıransınız. Eli öpülesi kadınlarımız. Yüreğinde koca sevgi taşıyor, el vurduğu her şey özelleşiyor. Dünya sizin ile güzelleşiyor. El öpülesi kadınlarımız. Okulda öğretmen, evinde aşçı. Fabrikada müdür, tarlada işçi. Her zorluğu aşan yılmaz savaşçı. Eli öpülesi kadınlarımız. Eteğinde çocuk, sırtında hurcu, aile olmanın mozaik harcı. Vefakar ananın ödenmez borcu, el öpülesi kadınlarımız. Emek sizin, alın teri iş sizin, ocakta kaynayan sıcak aş sizin. Karanlığı söken bu güneş sizin, eli öpülesi kadınlarımız. Sevdamız, tutkumuz, nazımız bizim, şarkımız, türkümüz, sazımız bizim. Yarimiz, bacımız, kızımız bizim, eli öpülesi kadınlarımız. Can arma yücedir, yerleri dolmaz. Bu dünya çölleşir, kadınsız olmaz. Evrende sevgiden kırıntı kalmaz. Eli öpülesi kadınlarımız. Evet, tekrar tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü sevgiyle, saygıyla kutluyorum. Herkese iyi bir akşam diliyorum.